Karıncanın biri mürekkeple yazı yazılıyormuş. Kağıdın üzerine çıkmış bakmış, yazılar böyle yazılıyor. Ne güzel yazı bu demiş. Nasıl akıp gidiyor böyle. Görüşü daha kuvvetli olan bir karınca dedi ki sen o yazıya bakıyorsun. Ben ama görüyorum aslında o yazıyı yazan bir el var dedi diyor. Başka bir karınca dedi ki diyor ya siz eli görüyorsunuz, o aslında kola bağlı diyor. Ne demek bu? Avam vardır, salih vardır, ebrar vardır, mukarreb vardır, sıddık vardır, şehit vardır, nebi vardır. Tabaka tabakadır. Ama hiç olmazsa yazıyı gör. Yazılandan haberin olsun. Adem kime denir? Ayette diyor ki esmayı öğrettik Adem'e. Demek ki bir adamın en azından sureta adam olduğu gibi siretinde, manasında da adam olabilmesi için en azından ayetten ve esmadan haberi olması lazım. Doğru anlayacak kadar. Doğru anlayacak kadar haberdar olması lazım. Esmayı ve ayeti doğru anlamanın anahtarı da onun miftahı da Hazreti Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem.